Çanakkale Savaşları'nın 100. yılı anısına hazırlanan ve 2015 parçadan oluşması planlanan 40 yama örtü projesine Samsun'un Tekkeköy ilçesindeki kadınlar da sandıklarından çıkardıkları dantel ve kanaviçelerden yaptıkları 53 parçayla destek verdi. Çanakkale Savaşları'nın 100. yılı anma töreninde şehitliğin üzerine örtülecek yorgan projesine Türkiye'nin 81 ilinden destek geliyor. Tekkeköy Belediyesi ve Tekkeköy Halk Eğitim Merkezi'nin işbirliğiyle düzenlenen çalışmada 20 kursiyer evlerinden getirdikleri örtü, dantel, kanaviçe, iğne oyası ve boncuk süslemelerle bir günde 50 x 50 cm boyundaki 53 parça örtüyü hazırlayarak Çanakkale'ye gönderdi. Tekkeköy Belediye Başkanı Hasan Togar yaptığı açıklamada şunları söyledi.
100. yılı kutlamalarıyla alakalı bir proje. Biraz da geç duyduğumuz bir proje ama biz de bunu duyduğumuz andan itibaren halk eğitimde çalışan bayan arkadaşlarımız 2015 yılı Çanakkale şehitlerinin 100. anma yılı törenlerinde 2015 parçadan oluşan bir şehitlik örtüsü yorganı hazırlıyorlar. Tekkeköy Belediyesi de bu projeyi duyduğu andan itibaren arkadaşlarımız heyecanla ortak olmak istemişler. Halk eğitim kursundaki bayan arkadaşlarımız ve gönüllülerimiz bu kısa süre içerisinde 53 parça da o manevi örtünün içerisinde yer alabilecek 53 parçayı da bizler hazırladık. İnşallah 18 Mart Çanakkale şehitlerini anma gününde o şehitlerimizin üzerine örtülecek o Türk insanının elinden çıkmış o dokuyu bizim de belediyemizin 53 parçasıyla şehitlerimize.